Şey yap. Merhaba arkadaşlar, ben Kerim Bahadır Delibaş. Bugün Gürsel Saraç'la oynuyoruz. Evet, çok istek attım, sonunda kabul etti. Bu arada çok sıkı takipçisiyim. Çok seviyorum onu ve bütün modlarını izliyorum. G T A beş modları çekiyor. Like at, kanalına like atmayı unutmayın ha arkadaşlar.
Evet, sağ ol Kerim, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Söz sende Gürsel abi.
Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu defa Kerim arkadaşımızla bir P U B G oynayalım dedik. Aslında video atmayacaktım ama abi dedi çek dedi, kanala ekleyelim, benim de bir videom olsun dedi. İsterseniz sizinle de video çekeriz. Bu videonun altına yorum atıp bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Evet Kerim, söz sende.
Abi ya ben artık konuşmak istemiyorum. Şimdi bir maça odaklanalım değil mi?
Tamam abi. Maça odaklanalım. Patron sensin Kerim. Sen ne istiyorsan o olsun Kerim. Bugün seninleyiz.
Evet.
Ama Kerim çok kalabalık yere atlıyoruz bak.
Gürsel abi.
Oradan bize ekmek çıkmaz.
Abi olsun ya. Biraz çıkar abi çıkar.
Tamam o zaman.
Ben varken çıkar. Ben kralım buranın.
Kerim bu arada arkadaşlar, Kerim niye bu kadar iddialı merak ediyorsanız söyleyeyim. Sevdiği kızın videoyu izleyeceğini bildiği için gaza geldi. Sevdiği kız için en az yirmi kill alacakmış, öyle söyledi. Hadi bakalım. Aşk için her şeye değer.
Abi yirmi kill yirmi kill demeyelim de altı yedi kill diyelim ya.
Niye oğlum, geçen el geçen el on dokuz kill almıştın.
Fazla değil yani. Abi ne yapayım ya, o yani gaza geldim.
Evet.
Şimdi gaza gelemiyorum pek.
Evet.
Gelemiyorum.
Abazalıktan çocuk ortalıkta adam bırakmadı hava atacağım diye. Evet, ilk kill bende. Evet Kerim, adam kaçtı.
Abi sakin ol abi, geliyorum.
Oo, bana sağlık kiti lazım. İki leş. Temiz. O işaret fişeği buldum Kerim. İşaret fişeği buldum. Beni koru, tamam mı?
Abi abi at, at direkt atma ya da atma. Ne olur ne olmaz evin üstüne gelir.
Aynen. İlk önce bir her tarafın temiz olduğundan emin olmamız lazım Kerim.
Atma.
Bakalım, doğru.
Evet belki bir şey buluruz.
Evet, mermisi de varmış.
Kaç leşin var abi? Kaç leş oldu?
İki leş. Kerim adam görüyor musun?
Ey abi.
O işaret fişeği iyi oldu ya.
Abi adam göremiyorum şu an ya. Aynen abi. Kuduracaklar. İşaretlerini attık mı?
İşaret fişeği iyi oldu da sağlık kiti lazım bize.
Kuduz köpekler gibi. Gürsel abi gel şey atayım sana.
Yo yo canım var.
Ee, neydi?
Ekstradan olsa iyi olur.
Abi. Süperiz abi, süperiz. Süperiz.
Tamam gaza gelme.
İşaret fişeği.
Bunu sen de mi buldun?
Evet abi süperiz.
Hay senin şansına bu ne? Bir oyunda iki işaret fişeği bulduk ya, olacak iş değil. Mermisini de buldun mu?
Abi üçüncüsü de gelecek mi? Üçüncüsü de gelecek, merak etme.
Mermisini buldun mu? Var mı, emin misin?
Abi var abi, var var.
Ateş etme bak gel.
İlk yardım kiti var, gel.
Bak tenhaya gidelim, şurada ikimiz de işaret fişeğini atalım.
Belki üçüncüsü de olur ya abi, değil mi?
Evet ama burada hiç adam olmamasına şaşırdım ben.
Daha var.
Tamam ben Ozan Ozan ilk ben atıyorum.
Orada da çıkabilir. At abi, sıkıntı yok.
Tamam ben attım Kerim, koru tamam mı? Etrafta adam görüyor musun?
Burada da abi işaret şeyi. Hayır abi, burada da işaret şeyi çıkıyor. Evet bir adam buldum ama bot.
Ama ikimizin de bulması güzel oldu.
Yani abi. Aynen abi ya. Hem bir M dört yüz on altıda buldum. Abi M dört buldum.
Buldun mu?
Kar var abi, onu o loot'u al gel.
Tamam da çok yavaş iniyor ya.
Kar da var abi. Abi üç iki iki şey olsaydı paraşüt çok iyi olacaktı.
O A V M. A V M geldi Kerim.
Abi süper. Şimdi bu maç birinciyiz inşallah. Değil mi abi?
İnşallah abi.
Abi
O
altı x sprey attım adama.
sen gel gel.
Ben de attım abi. Biz senin şeyine bakayım.
Ama bir de adam rastlasa daha iyi olacak ya. Hiç adam rastlamıyor. Evet Kerim indi senin drop.
İnşallah bir A W M. Abi aynısı. A W M M iki yüz kırk dokuz.
A V M çık. A V M'de çıktı mı?
Evet abi aynı silahlar seninkinden.
Ya oğlum bu, bugün var ya çok bereketli. Aynı yerde iki işaret fişeği aynı drop çıkıyor. Bu ne ya? Hadi Kerim atlayalım. Hadi gitmemiz lazım çabuk. Aldın mı?
Tamam abi.
Şu an hiçbiri yok.
Yok.
Buluruz hadi, acil binmen lazım gel.
altı x, altı x'im vardı.
Onu attık, hadi hadi.
altı x'im yok.
Kerim sallansan iyi olur, geliyorlar.
Abi gözünüz. Abi altı x lazım.
altı x bende de hiçbir şey yok. Hadi bin çabuk buluruz Kerim.
Abi gözün... Aa buldum.
Sana gözüne vuracağım bir tane ama az daha beklet. Tersten gidiyoruz evet.
Yok abi yok.
Ay Kerim şunu ezeceğim, bekle. Hop ezdim, tamam.
Loot'una bakalım mı?
Onun lootundan bir şey çıkmaz ki, o bota benziyor. Yapay zeka.
Aynen öyle abi ya da bakmayalım. İnşallah A W M çıkar abi ya.
İnşallah bir bakalım. Ya A W M var lan, daha ne çıkacak zaten. Of, kamuflajı falan da çarptın. A W M mermisi var mı? Hela. Evet, bir yapay zeka daha rahmetli oldu.
Nerede abi?
O gitti gitti. Oh Kerim bir işaret fişi.
Abi işaret şey.
Oh. Bu ne lan? İşaret fişeği yağıyor. Mermisi var mı Kerim? Oo, üç tane işaret fişeği bulduk ha.
<laughs> Güzel abi mermisi yok.
Mermisi yok ama üç tane işaret fişeği. Kim atmışsa pezevenk trolledi bizi. İyi trolledi.
Abi onu ben attım.
Seni gidi pezevenk.
Abi onu ben attım.
Ne sevindim üçüncüyü bulduk diye.
<laughs> Nasıl, nasıl kandın ama işarete?
Oğlum var ya hala sinir oldum ha. Götüne bak da bir de beni trollüyor.
Abi şaka, şaka yapmak lazım.
Lazım lazım, sıkıntı.
Şaka yapmak lazım. <laughs>
Beyler görüyorsunuz da pezevengi. Siz de oynarken siz de yapın böyle troller. Abinizi ufaktan sevindirin.
Aynen öyle. Gürsel abi drop var drop.
Hadi.
Hangi ne?
Oğlum gözün doysun lan. Beleş üç tane drop'a kondun. Daha ne olsun? Daha ne yapacaksın drop'u?
<laughs> Pusacağım.
Ya var ya, sen çok tehlikeli bir adammışsın Kerim. Sen G T A'da da böyle ortalığı yakıp geçiyorsan işimiz var seninle. Sana ben mod yetiştiremem.
Görünmüyor abi.
Abicim görmediğin yere niye sıkıyorsun da dikkatleri üzerimize çekiyorsun? Angut. Tamam sen fazla yanaşma. Tamam gitti.
Helal.
Kaldı beş kişi Kerim.
Helal abi, helal. Helal. Abi drop indi, drop. Bir pusalım.
Abi drop'u boş ver. Drop'u boş ver sen.
Tamam. Tamam abi.
Ulan gerçekten çok şanslıyız.
Abi.
Bu beşinci <laughs> drop.
Aynen öyle abi.
beş tane beleş drop'a konduk.
Bir de at.
iki işaret fişeği. Ne bereketli elmiş bu. Fırsat olmadı.
Abi gel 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 abiciğim. Abim ya. Gel abi gel, adamlar var.
Ne oldu?
Gel çabuk.
Tamam bekle, ateş etme.
Çabuk çabuk adam.
Ben gelmeden ateş etme. Arkamda adam var mı ona da bakıyorum.
Tabii ki uzakta ya. Evet abi uzak uzak. Onu ben öldüreyim ne olur.
Tamam tamam sen al. Vallahi.
Yes bebeğim.
Helal be Kerim. Kerim döktürüyor be. E, meğer kanalımda bir komando varmış da haberim yokmuş.
Kaldı iki kişi abi.
Ha Kerim. Evet onlar da bende. Kerim. Ulan önümden çıksaydın o leş benim de. Ve şampiyonuz Kerim. Bu kadar basit.
Birinci baba.
İşte böyle.
Birinci. Helal ya.
Ulan pezevenk sonda benim önüme geçtin. Diğer adamı da alacaktım. Senin yüzünden alamadım. Neyse olsun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kerim'le güzel bir şampiyonluk.
Abi bu bunlarda da iyi, iyi şey varmış.